1909 Nisan'ında Adana'da ne oldu? Bu soru tek bir cevaba sığamayacak kadar ağır. O yıl Osmanlı'da her şey zaten pamuk ipliğine bağlıydı. İkinci Meşrutiyet ilan edilmişti. Ama İstanbul'da patlayan 31 Mart vakası devleti fiilen kitlemişti. Ve tam o otorite boşluğunda Adana'da fısıltılar başladı. Eşitlik geliyor diyenler vardı, üstünlüğümüz elimizden alınıyor diye korkanlar da. Bir taraf için meşrutiyet özgürlük demekti, diğer taraf için ise düzenin çöküşü. Sonra söylentiler yayıldı, hatta çok hızlı yayıldı. Bağımsız Kilikya Krallığı kurulacak, Ulu Cami'ye hakaret edildi, Ermeniler silahlanıyor, tüneller kazıyor. Kanıt var mıydı? Hayır. Ama korku vardı ve korku gerçeğin yerini aldı. Birkaç gün içinde bir şehir komşularına yabancılaştı. Birlikte yaşama fikri çöktü. Binlerce insan hayatını kaybetti. 1909 Adana olayları sadece bir tarih başlığı değil, toplumsal hafızada açılmış derin bir yara. Çünkü bazen en yakıcı silah inanılan bir yalandır. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa bizi takip almayı unutmayın.